Değerli arkadaşlarım, buradan Adalet ve Kalkınma Partililere de seslenmek istiyorum. Sizin feriştahınız gelse Cumhuriyet Halk Partisi'ni durduramaz diyorum.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Erdoğan katil, hırsız. Tayyip Erdoğan Cumhuriyet değil, yıkılacak.
Değerli arkadaşlar,
Cumhuriyet değil, A K P yıkılacak.
Değerli arkadaşlarım, bugün de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Çanakkale Milletvekili olan Sayın Bülent Turan arkadaşımız Face'te şöyle bir bilgi paylaşmış. Diyor ki elbette ki e, muhalefet liderine yapılan hareketi uygun bulmuyorum ama Sayın Kılıçdaroğlu da P K K ile biraz mesafeli dursa bunlar olmaz diyor. Ben şimdi bir saniye şöyle geçer misiniz? Değerli arkadaşlarım, bizim genel başkanımız her fırsatta terörü lanetleyen açıklamaları yapmıştır. Onların benim genel başkanımı P K K ile ilişkili kılmalarını çok anlamış değilim ama yanda gördüğünüz resimlerde en azından P K K ile ilgisi olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Kılıçdaroğlu'nu sizin yorumlarınıza bırakıyorum. Kabul etsin tabii. Böyle açık abi.
Halkın umudu Kılıçdaroğlu.
Değerli katılımcılar, bizler bu zamana kadar olduğu gibi bundan böyle de Cumhuriyet Halk Partisi var olduğu sürece laikliği savunacağız. Cumhuriyete sahip çıkacağız. Atatürk'e sahip çıkacağız. Şehitlerimize sahip çıkacağız diyorum. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet değil, A K P yıkılacak.